Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den bu cam kettle'ı aldım. Şu şekilde iki yüz kırk dokuz liraydı. L E D ışıklı, üç yüz altmış derece dönen gövde, bir, bir nokta sekiz litre. Bakalım deneyelim nasıl olacak. Evet, açalım. Bu kutuda siyah gibi görünüyor ama bu kahverengi. Şuraları kahverengi, buraları gold renk. Çok hoş. Böyle rezistans kapalı. Çok güzel, beğendim. Bu şekilde altı var, kahverengi bu da. Böyle. Burada kırmızı var. Bir şimdi deneyelim bakalım. Evet, biraz su doldurup göstereceğim. Hem biraz fazla doldurayım. Falan da görmüş oluruz nasıl olduğunu. Evet, şimdi başlattık. Bakın arkadaşlar. <laughs> Çok güzel ya. Bu şekilde L E D ışıklı. Derece arttıkça rengi de değişiyor sanırım. Evet, gördüğünüz gibi kaçıncı renge geçti. Mavi oldu. Şu an kaynamak üzere. Patlayacak gibi duruyor. Çok iyi ya.
Görüntü olarak da çok hoş. Ee, rengi, yapısı, modeli. Kibar bir kettle. Çok da hafif. Bir de genelde arıtıcı su kullanırsanız kireç de tutmaz. Camı gayet güzel durur sürekli. Sanki akvaryum gibi değil mi? <laughs> Akvaryum gibi bir balığı eksik arkadaşlar, bakın. Sürekli renk değiştiriyor. iki yüz elli liraya gayet bence alabilirsiniz. Güzel, sağlıklı. Cam sağlıktır. Yani evet, plastiklere göre en azından koku yapmaz. Bakın kaynadı şimdi. Gene renk değiştirdi. Evet. Ben memnun kaldım. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, ee, unutmayın. Hoşça kalın.